Bende çok ciddi ileri derecede yeme bozukluğu var. Yani her şey güzel, karakterim düzgün, yemem bozuk. Mesela yemek yerken bir sonraki etapta ne yiyeceğimi düşünüyorum. Her türlü sohbetin yanına muhakkak yiyecek bir şey istiyorum. Ben yemek yemesem kimseyi dinlemek istemiyorum. Mesela çok güzel bir yere gittik, değil mi? Harika bir mimari, sokaklar, her şey çok güzel. Yemek yemediğimizde bana bomboş geçirilmiş bir zaman gibi geliyor. Boş bir zaman dilimi. Bak dilim dediğimde bile aklıma dilimlenmiş güzel şeyler geliyor. Bende yeme bozukluğu var.